Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. E, Facecam'li ilk videomuz. O yüzden biraz heyecanlıyım. E, tuhaf hissediyorum. E, bakalım. bin iki yüz sekiz puan rakip geldi. E, Facecam'le her zaman video gelmeyebilir ama atmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. E, yüzümü görüp abonelikten çıkmazsanız sevinirim arkadaşlar. <clears throat> Bakalım. Tamam. Cruyff yerine aslında alabiliriz ama gerek yok. Cruyff de gayet iyi bir oyuncudur. Sağlam oyuncudur. Tamam, seçelim. Rakibin takımına da bakalım. Türk bir rakip geldi. O da izliyorsa başarılar dilerim. Mbappe'si, Owen'ı, Messi'si falan var. Sıkıntı ama inşallah alacağız arkadaşlar. Abi çok heyecanlıyım. Şöyle birazcık bir dakika. Tamam, güzel. Umarım güzel, zevkli bir mücadele olur arkadaşlar. Ee, heyecanlıyım birazcık. Facecam'li ilk video. Gülesim falan geliyor ama tutacağım kendimi. Ve Özer Arena'dayız. Her zaman gibi <laughs> bizim stat. İnşallah başlarsa bugün. Tamam, başladı. Cruyff'un vuruşuyla inşallah. Ne oluyor? Acayip kasıyor şu an. Cruyff'un vuruşuyla maça başladık. Patrick Vieira ver. Abi bu ne? Ya facecam'li ilk video dedik ya. Bari şu videodan yakmayın bizi abi. Owen, Owen. Direkt. Vur Maldini, vur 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 vur. Oğlum vur. Abi. Of, sinir oldum vallahi bak. Tamam, şu an iyiyim. Sıkıntı yok. Ufak ufak kasmalar var ama e, böyle bitsin, yine buna da razıyım. Şimdi rakibimiz iyi çıkmaya çalışıyor. Guti. Guti yere, Guti yere yakın olandan korkun arkadaşlar. Oliver Kahn. Arnold. Şimdi gördüm oradaki boşluğu. Robson. Robson. Robson birazcık daha iyi oynayabilirsin. Şimdi Gullit. Cruyff. Ortada bir boşluk. Patrick Vieira. Ronaldo Cruyff. Cruyff attı bunu. Johan Cruyff. Cruyff. İlk videodan. İlk videodan Cruyff. Harikasınız. Niye sevindim lan ben? Sevinmezdim normalde. Hiç sevinmem. Ve Cruyff böyle attı. Çok iyi abi, çok iyi. Çok mutluyum. Facecam de var. Çok güzel, çok güzel. Abi abonelikten çıkmayın. Yüzümü gösterdim diye. Tamam yani rahatsız oluyor olabilirsiniz. İstemezseniz zaten e, facecam'li video atmam. Ekranı birazcık kaplayacak çünkü. E, ben facecam'li atmayı seviyorum yani. E, facecam'li atalım abi, ne olacak? Şimdi Gullit, ah ulan ah. Maça konsantre olalım. Yorumlara yazın nasıl oldu facecam'li video.
Messi güzel pas. Guti, Vieira alırsın onu. Ah be Vieira, ah be Vieira. Guti, Messi aldık. Şimdi Patrick Vieira oradaki boşluğu gördük. Cristiano Ronaldo, Gerrard, Cruyff, Ronaldo. Abi onu bir atsak. Tamam. Tamam da Ronaldo. Tamam, Ronaldo biraz, biraz alkollü çıkmış, sıkıntı yok. Şimdi Maldini koydu kafayı, çok iyi, süpersin. Messi atacak, harikasın Vieira. Gullit çarpışmayın bak Gullit. Benim sinirimi bozmayın. Şimdi Ronaldo, Cruyff, Johan Cruyff, Johan Cruyff. Oha! Nasıl uzandın lan? Navas biraz estetik bir kurtarış oldu. Şimdi Patrick Vieira, Messi. Gerrard atarsın, adamsın Gerrard. Ronaldo, Cruyff. Şimdi Cristiano Ronaldo, Cruyff. Johan Cruyff. Girmiyor ama atacağız, illa atacağız. Kıracağız şu uğursuzluğu. Şimdi Robson. Robson niye koşmuyorsun Robson? Benim sinirimi bozuyorsun. Messi. Messi, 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 Messi. Beckenbauer, Mbappe. Beckenbauer. Mbappe. bir bir. Mbappe orada çok iyi tik tak yaptı. Geçmezse izlerim. Messi sol ayağıyla çok iyi pas. Mbappe. Zaten böyle pozisyonlarda her zaman diyorum. Kapalı köşeye vurun arkadaşlar. Hiç acımayın. Cruyff verdi şimdi Patrick Vieira. Yukarıda bir boşluk. Cristiano Ronaldo. Oradan Cruyff'e. Ah be Cruyff. Birazcık daha temkinli olabilirsin. Şimdi Gerrard tuttuk orayı. Çok iyi pas. Guti, Beckenbauer araya girdi. Tekrar Mbappe, Guti ikilisi pas yaptı orada. Alamadık. İki mi geliyor? Konsantre değilim şu an nedense. Birazcık daha odaklanmam lazım. Şimdi Vieira aldık topu. Vieira, tam Gerrard. Işınız sönmesin oğlum. Kendi kendinize ışınız sönmesin. Robertson harikasın Gerrard. Tamam Gullit. Tamam Gerrard olmadı. Tamam tekrar. İyi geçti valla. Ama Gullit götünü kaldıracak da. Mbappe oy çok iyi. Bir uzun top şansı. Hakem bitirme. Bitirme sakın. Gördüm radardan. Abi o nasıl pas ya? O nasıl pas? Bağıramıyorum bak. Bağıramıyorum. Bağıramıyorum. Abi ya. Radardan gördüm boşluğu ama çok kötü pas. Bildirim geldi. İnşallah size yansımıyordur bildirim. Videodayken bildirim gelmesini sevmiyorum. Çok ayar oluyorum. Git git git. Hala gitmiyor bak. Bildirime bak. Öyle kaldı orada. Gerrard. Ronaldo arkası dönük zaten. Anca bu kadar olur. Evet şimdi basıyoruz Guti. Gullit. Patrick Vieira. Robson. Gerrard. Maldini. Maldini tutuyoruz. Tuttuk orayı. Şimdi alırsanız tehlike büyür. Gullit. Robson at. Robson at lan. Gullit. Ya abi babaannem arıyor ya. Kapat ya. Videodayım. Abi işte çok sıkıntı. Facecam'de video sorun oluyor. Kamera lazım.
O yüzden her zaman atamayabilirim arkadaşlar. Beckenbauer vurdu kafayı, çok iyisin. Cristiano Ronaldo. Yersin o düştü yere Ronaldo. Adam yere düştü, ona rağmen geçemedim. Beyinsiz. Alırız. Alırız. elli kişinin içinden geçti ama alırız. İlla ki alacağız. Artık alın. Tamam, orada tutamaz Messi Gerrard'ı. Messi bilmeden aldı anasını satayım. Messi. Messi. Çok tehlikeli. Messi çok tehlikeli. Ona dikkat edin. Cristiano Ronaldo Varane'ı bozdu orada. Cruyff ama Delight iyi tuttu. Helal olsun. İyi tuttu. Robson alırsın. Robson. Robson. Robson birazcık erken. Biraz daha gelseydi Gerrard bana orada. Orada geçerdim onu da. Çok erken davrandık gibime geldi. Arnold alamadık. Carlos. Eyvah. Eyvah. Rakip Kondi atmaya geliyor. Eyvah. Allah'tan Beckenbauer girdi araya. Şimdi Arnold çok güzel top ama güzel maç. Güzel devam ediyoruz. İnşallah böyle devam etmez. Birazcık öne geçelim yani. Robson alırsın. Adamsın Robson. At şimdi. At lan artık. Gullit Arnold. Hayır hayır hayır. Vieira adamsın lan. Şimdi Gullit aşırttık. Carlos. Carlos hayır, bir hata yaparsın. Yaptı hatayı. Ronaldo bomboş. Ronaldo ne yaptın lan Ronaldo? Senin kafana sıçayım ya. Çok kötü vurdu ya. Abi Ronaldo'sun, vurduğun yere bak ya. Bir de kafası var Ronaldo'nun. doksan üç mü doksan dört mü? doksan dokuz da olabilir. Ama bendeki kartı doksan üç falan herhalde. Yani Ronaldo kafaları atıyor genelde. O çok kötü vurdu. Bari kaleye gitseydi. Korner morner alsaydık. Değişik vurdu, anlamadım. Ronaldo'nun bazen böyle salaklıkları tutuyor arkadaşlar. Dur, telefonu sokmayalım ekrana. Owen verdi pasını. Beckenbauer çok iyi. Akrobatik bitiriciliği varmış demek ki. Ah be ya, Cruyff düşmesen. Ronaldo gidiyor. Varane da çok hızlı. Ronaldo baksana Varane'ın anasını satayım. Şimdi Robson aç ortanı, kaleci Navas. Dakikalar seksen iki, bir son dakika gol istiyoruz. Guti. Guti yere yakın olandan korkun. Mbappe. Mbappe gidiyor çok süratli. Mbappe, oha Mbappe. Mbappe Owen direkt. Owen kale yapma. Foul. Offside. Offside. Oy. Rakip hak etti. Bir tane atmayı hak etti en azından. Ama orada var ya, onu var ya, onu orada biçerim. Şimdi Arnold. Arnold. Şimdi verdik Vieira'ya. Hadi Vieira be. Oy oy. Yarım saat Owen'ın arkasında geziniyorsun. Hadi bir kontra atak lan. Oğlum biz niye değişiklik yapmadık? Cruyff sen nasıl kontrol o? Cruyff nasıl kontrol o? Ha geri zekalı. Abi bir bir bitmesin. bir bir bitmesin. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Messi verdi Mbappe. Son bir atak. Hayır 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 hayır. Vur Beko. Vur Beko. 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 Beko.
Ya abi ya. İlk videodan bari kazansaydık ya. Facecam ilk video. Ama konsantre olamadım arkadaşlar. Terledim abi, baksana. Terledim, konsantre olamadım. O yüzden yani. Güzel gol attı. Tebrik ediyoruz. Kazanmayı hak etti zaten. Yani ben hiç konsantre değildim. Şöyle sinirliyim gibi atayım topu. Aynen öyle. Maç bitti arkadaşlar. E, bakalım istatistiklere ne yapacak hakem. İnşallah güzel bir puan düşer. Az düşer inşallah. Çok düşerse sıkıntı. yedi şutun beş kaleyi bulmuş bizim. E, onun. Yine güzel istatistiklerde zaten o önde. bin üç yüz on üç puana düştük. Abi çok düşüyor ya. Neyse arkadaşlar, ilk videodan, facecam ilk videodan sinirlenmeyeceğim. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Böyle videoların devamını istiyorsanız, şu suratın gelmesini istiyorsanız videolarda yoruma yazın yani. Öyle arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.